Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mandal oyunu çekeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden o zaman videomuza geçelim.
Anlatabilir miyim?
Ben anlatabilirim.
Aa, gerek yok. Ee, Medoş, Meleğe, Melek, Asele, Asel, Medoş'a. Medoş başlayabilirsin.
Böyle çok aşk olmuyor mu?
Medoş Meleğe yapıyorsun ilk.
Bir, iki, üç.
İki.
Aa, acıyor.
Acımaz. Ne yapıyorsun be?
Çıkarabilirsin mandalı. Evet, güzel. Devam edin. Şimdi Melek Asel'e takıyor.
Melek Asele.
Evet.
Ben mi takacağım?
Evet.
Sen meleğe takıyorsun. Ay sen, sen nereye takıyorsun?
bir, iki, üç, dört, beş. Çıkarabilirsiniz.
Asel de bana takıyor.
Evet. Asel Medoş'a.
Ne diyorsun?
Burnuna geldi. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Medoş Meleğe takıyor. Ne?
Aa, acıyor.
Gene vardı.
Çıkart.
Gene vurdu.
Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Birbirlerine vuruyorlar. Şimdi Melek Asel'e takacak.
Melek.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mandal alıp geldik.
Evet.
Ee, şimdi evet.
Çok az mandalımız vardı. üç dört falan değil mi?
Melek Asel'e takıyorsun.
Kameraman.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş.
Asel Medine'ye takıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Şimdi Medine Meleğe takıyor. Gene mi çıkacak kavgacı?
Aa, acıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun be sen?
Tamam, devam edin. Kalkın. Öyle şeyler yapmayın. Melek Asel'e takıyorsun.
Arkadaşlar burnum kıpkırmızı oldu. Şaka mıdır?
Melek sen de.
Asel gidiyor böyle.
Sırayı değiştirelim. Bu sefer Melek Medoş'a taksın.
Me Melek sen nereme takacaksın?
Abi böyle ne? Nasıl takayım o zaman?
Ama hep burama takmayacaksın herhalde.
Hadi.
İstediğim yere tak. Kulağına tak.
Bir dakika.
Medine kadrajdan çıkma istersen.
Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs>
Asel, Medoş Asel'e takıyorsun. Medoş Asel'e. Hayır, daha değil, daha değil. Medoş Asel'e.
Ben seni acıdığım için yine burnuma takmak
bir, iki, üç, dört, beş. Asel Meleğe.
istiyorum. Uçtu uçtu kuş uçtu.
Melek ne yapıyor?
Ya ne tutuştu.
bir, iki, üç, dört, beş. Meleğin hep burnunda oynuyorsunuz. Evet, Melek Medoş'a yapıyor.
Medine biraz yaklaş.
Kulağım. Kulağım.
Yeter.
Kulağa giriyor.
Bir dakika, en acısı. <laughs>
Hayır, o olmaz.
Hayır, yapacak şey yok, hadi. Hadi.
Ama kulağım delerse.
Devam. Burnuna yapalım.
Niye?
Kulağa riskli. Burnuna yap.
Benim bile kulağım şey. Kulak yok o zaman. Kulak olmasın.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Oh. Ne yapıyorsun resmen?
Ne yapıyorsun?
Hayır, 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 hayır.
Hayır.
Tamam, kimdeydi en son? Kim? Medoş Asel'e takıyor. Son tur arkadaşlar. Medine'de bitecek.
Bir kere ben de takabilir miyim?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kime? Hayır, süreyi bozmayalım. Asel Meleğe.
Asel meleğe.
Kulağıma takma.
bir, iki, üç, dört, beş çıkar. Evet, Melek Medine'yi takıyor ve oyunumuz bitecek. Geliyor.
Getir. Ağzına şuradan takacağım.
Aha, takabilir.
Oo! Ama ağzı şey olur.
Ha, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş.
Acıdı çıkarsana.
Çıkarın artık, çıkarın. Hayır.
Aa!
Hayır. Çıkar. Yapmayın, hayır. Hayır. Hayır, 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 ayrılın, ayrılın. Arkadaş, ayrılın, ayrılın. Medine ayrıl. Medine. Yeter.
Hmm.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Olaylı bir olaylı bir videodan sonra.
Like atmayı, abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı.
Yorumlara kalp atmayı unut.
Görüşürüz. Görüşürüz.